Uzman testimize başlayalım bakalım. Bu cümledeki boşluklara aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İslamiyet'e geçiş döneminde verilen eserler ait coğrafyanın ürünüdür diyor. İslam, yani geçiş dönemi. Geçiş dönemi eserleri zaten biliyorsun Hakaniye lehçesiyle yazılıyordu. Hakaniye lehçesi de kimlere aitti? Karahanlara. Dolayısıyla cevabımızın Adana olması lazım. Atabetül Hakaik'ın özelliklerinden birisi değildir. İyi bir devlet yönetimi, didaktik öğretici bir eserdir. Bu zaten doğru. Gazel ve kaside tarzda şiirler vardır. Mesnevi tarzına yazılmıştır. Doğru. Aruz ölçüsü oluşturulmuştur. Doğru. Gerçekten eşya anlamına gelir. Doğru ama devlet yönetimi hakkında bilgi vermiyor. Bilginin zararları, cehaletin e, zararları, bilginin faydası, cehaletin zararları gibi daha böyle didaktik konular var. E, öyleyse burada cevabın Adana olması lazım. Üçüncü soru. Gazellerinde gerçek aşkı, zevki ve eğlenceyi gerçekçi bir üslupla dile getirmiş. O gibi üzüntü ve acılarını. Evet, şimdi burada e, Carpe Diem'ci ve ızdırap şairi karşılıklı verilmiş. Bunlar divan edebiyatının iki büyük şairidir. Hatta birisi Ronaldo, birisi Messi'dir. Burada Messi Fuzuli, Ronaldo e, Ronaldo Baki'dir. E, çünkü Fuzuli daha iyi bir şair e, bence. E, onun için burada ne olması lazım cevabın? İlki Baki, e, gerçek aşkı. İkincisi zaten Fuzuli. Ha, burada üslupla dile getirmiş eğlenceli. Bu şekilde olan, bu şekilde davranan Baki ve Fuzuli de vardı ama Nedim de Baki ekolünde olduğu için cevabın ne olması lazım? Bursa. Nedim olmayıp Baki olsaydı Baki'yi işaretleyebilir idik. dört. Genelde ikisini karşılaştırdıkları için ben o zannettim ilk başta. Hangisine bilgi yanlışı vardır diyor. Tasavvufun inceliklerini anlatan ve felsefi yanı ağır basan şiirlere ne denir? Hikmet. Allah'tan gelip Allah'a dönüleceğini anlatan ilahi benzeri şiirlere nefes denmez, devriye denir. Tasavvufi konuları iğneli ve mizahi bir dille anlatan şiirlere şatiye denir. Bektaşlık tarikatının geleneklerine yansıtan şiirlere de devriye değil nefes denir. Dolayısıyla iki ve dört. Nerede onlar? Cevap Denizli. iki ve dördü yer değiştireceğiz. Sekizinci soru. Şimdi burada yüzyıllara göre e, sorulmuş ki bu karşımıza soru olarak gelebilir. Beşinci soru zaten çıkmış sınavda da gördüğün üzere. Şimdi on dördüncü yüzyıl İskendername. Bunu yazan kimdi? Ahmedi. Nabi on yedinci yüzyılda yaşamıştı. Şeyh Galip'in önemli eseri ise neydi? Hüsnü Aşk'tı. O halde cevabımız Ceyhan. Geldik altıncı soruya. Hangisi söylenemez demiş. Nazım türü taşlama olan bir şiirden almıştır. Bir vakti erdi ki bizim günümüz. Yiğit belli değil, mert belli değil. Doğru. altı artı beş mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada duruyor.
ve beş. Doğru. altı artı beş şeklinde de yazılmış. Uyak düzeni A, B, C, B. A, B, C, B. Bu da doğru. Dörtlükte tezat sanatına yer verilmiştir diyor. Yiğit, Mert, herkes, derman, derman ve deva. Doğru. Koşmanın son dörtlüğü olamaz. Çünkü koşmanın son dörtlüğü oldu. Burada şairin işte Karacaoğlan gibi, Köroğlu gibi isminin geçmesi lazım. İsim geçmediği için son dörtlük olamıyor. Hangisi İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'nın bir özelliği değildir? Hem nazım hem nesir türünde eser verilmiştir. Doğru. Tam ve zengin kafiye, ha hem nazım hem nesir türünde eser verilmiştir diyor. Ee, doğru. Tam ve zengin kafiye kullanılmıştır. Yanlış. Çünkü tam ve zengin kafiye değil, yarım kafiye kullanılmıştır. Tam ve zengin kafiye İslamiyet etkisinde meydana geliyor. Fal, din kitapları, Uygur yazıları, somut benzetmeler bunlar var. Bu arada nesir türünde biliyorsun Göktürk kitabeleri var. Orada biraz ben şüphede kaldım ama sonradan aklıma geldi. Sözü edilen şair diyor. Fatih Sultan Mehmet ikinci Beyazıt zamanında şairler yazmış. Şiirleri o daha hayattayken bütün Anadolu ve Rumeli'ye yayıldığı gibi Hüseyin Baykara'nın, evet Hüseyin Baykara'nın Herat'taki sarayına dahi okunur olmuş. Kendisinden sonraki şairleri de etkilemiştir. Türk Edebiyatı tarihinde Şeyhi ile Necati arasında yetişen şairlerin en tanınmışlarındandır. Onun Kerem, özellikle Kerem redifli kasidesi ki Fatih Sultan Mehmet'in de kankası zaten bu abimiz. Kimdi? Ahmet Paşa idi. Değil mi? dokuz. Belirtili isim tamlamasının arasına tamlananın sıfatı girmiştir. Yani tamlayan, sıfat tamlanan, böyle bir görüntüye bakacağız. Ankara'nın tren yolu burada zincirlemenin arasına girmiş. Sabahın büyüleyici havası, bak sabahın havası nasıl hava? Büyüleyici hava. Cevap hangisi? Bursa. Tamlayanla tamlananın arasına sıfat girdiği için. Onuncu soru ve uzman testimizin son sorusu. Yunus Emre ile Nasrettin Hoca gibi nereli olduğu konusunda değişiklik vardır diyor. Çukurova, Balkanlara, Azerbaycan, Türkmenistan gibi değişik bölgede yaşadığı düşünen saz şairi hakkında bir başka tartışmada Barak ve Varsak boyuna mensup olduğu şiirlerin teması genellikle güzellik. Evet, Çukurova ve güzellik, güzelleme derse cevabımız kim olacak? Karacaoğlan, hatta halk edebiyatının en çapkın şairi demiş idik ve uzman testimizi de bitiriyoruz.